Karar sizin abi. Bu ne ya? Bir dakika.
Altındakini atmışsın. Bu ne gerizekalı mami?
Onu birisi yapmış.
İzleyicimiz yapmış abi.
Komik mi bu?
Photoshop güzelmiş. Photoshop güzelmiş ya.
İzleyicimiz yapmış abi.
Ben ilk defa gördüm. Ama ne,
Attım abi
Oğlum
ne yapsa oturuyor
rakibimizi.
taşak mı geçiyorsunuz?
yüzüne ya.
Taşak mı geçiyorsunuz?
Bu ciddi rakibimiz.
Kadın mı bu?
Abi bu erkek abi.
Kadınlardaymış. Kadın mı onu bilemiyorum.
Acaba saç kesiminden mi öyle duruyor ya?
Yüz hatlarına benzemiyor ki.
Trollüyor mu?
Yok harbiden bu rakibimiz abi.
Yok be abi, erkeğe, erkeğe benziyor bildiğin abi. Ben ne
He. Kadın o zaman.
Tayland abi normaldir. Olabilir.
Daha önce kazanmışız bunu.
Testlerden de geçmiş bu. Bunda sıkıntı yokmuş o zaman.
Testlerden sen de geçersin Mami. O, o testler o kadar. <laughs>
Aa,
Cumhurbaşkanı Erdoğan Olimpiyat şampiyonu Mete Gazoz'u arayarak tebrik etti.
Aa.
Tebrikler Meteciğim. Sadece bunu dememişler ama tebrikler Meteciğim deyip kapatmamıştır. Konuşmuşlardır. Onun devamı yok konuşmanın.
Ama haber sayfasına bak.
Lan bu benim ya gerizekalı.
<laughs> Nasıl ya?
<laughs> Ya yapma ya.
Ya bunda partner yok ya, bu hızlı hızlı değiştirebiliyor. Normalde bunu değiştirdim amına koyayım bir ton bir şeyler istiyor. S M S çart çurt.
Abi acaba ünlü bir simasın diye yüzün her şey oturuyor olabilir mi ya?
<laughs>
Her şopa güzel oturuyor çünkü yüzün ya.
Bu ne oğlum? Kulak içinde kulak falan var.
<laughs>
Allah Allah. Bir yandan o da özelden o da darlıyor. Mete Gazoz haberi yazmış buna.
bu çok iyi ya.
Lan oğlum gözüme bunları ben de taksam ben de atarım abi. <laughs>
Buna bak abi, sniper.
Oğlum böyle sniper'lı vurmak var mı? O kız güzelmiş.
Of.
Aha, YouTube müziği.
Fena tarz.
Bizim kral fena tarz. Vuruşta kaç vurdu?
sekiz nokta iki vurmuş abi.
Ne?
Diğeri abi sekiz nokta altı mıydı? Öyle bir şey.
Galiba.
Çok mu zor lan bunu vurmak? Çağrı'cığım rüyamda senin köpeği, köpeğindim. Kolunu yalayıp duruyordum. Sen de ağzımdaki salyaları siliyordun ama bitmiyordu. Gözümü bir açtım, yastığım tükürük içinde kalmış. <laughs> Ya sen şaka mısın ya? Ciddi misin? Hayırlara vesile olsun diyeceğim de bu neye vesile olabilir ki bu? <laughs> Ruh hastası mısınız oğlum? Bu ne? Gündem olan olimpiyatlarda havalı tabanca atış kategorisinde Türkiye'ye gümüş madalya getiren Yusuf Dikeç global sosyal medyanın gündemine oturdu. Milyonlarca görüntüleme alan paylaşımlardan bazıları. Türkiye özel lensleri, göz kapağı ve kulak koruması olmayan bir adamı göndererek gümüş madalya kazandı. Bir Türk sadece gözlüğüyle geldi ve gümüş madalya kazandı.
Japonlar falan hastası olmuş abi.
Japon anime karakterine benzetmişler çünkü bunun ondan dolayı hastalanmışlar Japonlar.
Evet evet.
Gündem oldu dünyada. Evet evet gündem olmuş. Türkiye olimpiyatlara tetikçi mi gönderdi? <laughs> Japonların tweetlere kadar atmışsın Ali.
Bunlar da tutan abi. Tutan şeyler. Aa böyle şeyler. Bu Ryo Saeba'ymış.
Bu mu?
Hı hı, o karakterin adı.
E, mangasını okumuştum.
Ee, sağ ol. Güzel bir bilgilendirme oldu. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
<clears throat> Zamanında İlhan Mansız'ı da böyle benzetmişlerdi anime karakterlerine falan. O nasıl transfer ettiler, aldılar adamı. <laughs> Allah Allah. Bir ton edit yapmışlar. <laughs> Hele bu lavuk neler takmış oğlum. Bunun taktıklarına bak. Gözünde bir şeyler.
Takabileceği her şeyi takmış.
Bir, bir şey soracağım. Harbiden bizimki niye takmamış? Şey mi demiş? Sıkıntı yok. Ben böyle atarım ya mı dedi acaba?
İs- Kendi istememiş takmak.
Ama bu arada vurmuş adam oltayı yani. Kendi de istememiş olabilir.
<laughs>
<laughs> Ya.
Allah Allah. Red Dead Redemption postu bile yapmışlar lan.
Hitman de paylaşmış.
Japonya'daki bir restoranda milli atışımız Yusuf Dikeç'in olimpiyat pozu kahvenin üzerine resmedildi. Çok ilgilendiler oğlum. Çok beğendiler çünkü. Çok acayip şey geldi. Cool geldi onlara.
Bu da ayrı bir olay.
Ulan buradan bile belli yüzülmeyecek halde olduğu ya.
Paris Spor Bakanı Fransız nehirlerinin temizliğini göstermek için önerdiği nehirde yüzen olimpiyat yüzücülerin son durumu.
A few moments later.
Vallahi boklu dere ya.
Allah Allah. <laughs> Bakayım.
Bu ne ya?
Zayt not. <laughs>
Zeytnot mu?
Güzel olmuş ama Zayt not da olur.
<laughs> Sikizm tapınağında ücretsiz yemek.
Tapınağına geldim. Sikizm dinine mensup insanların tapınağı burası ve dünyanın en büyük beşinci dini, yirmi beş milyona yakın Sik var dünyada.
Nasıl ya?
<laughs>
Girişte kadın erkek fark etmeksizin kafanıza bunu takmak zorundasınız.
İyi.
Burada her gün yemekler veriyorlar. Burada bir sürü vejeteryan Hint yemeği çıkıyor ve asla dokundurmuyorlar.
Harbi sike benzedin.
Onlar kendileri koyuyorlar yemekleri burada çalışanlar. Mesela bu abi bir Sik.
Sikizmle vejetaryen mı olur ya?
Reenkarnasyona inanıyorlar.
Vejeteryan mı?
Yani bu Sikler yeniden dünyaya
<laughs>
<laughs>
geleceğini düşünüyorlar. Buraya her gün gelip yemeğinizi yiyebilirsiniz. Burada yemek yemek için Sik olmanıza gerek yok. İsteyen herkese kapılar açık. Sadece kafanıza girişte bunu takmalısınız ve çoraplarınızı, ayakkabılarınızı çıkarmalısınız.
Aşkolar, ben kuaföre gittim. Normalde kolay kolay gitmezdim ama mecbur kaldım. Keşke gitmeseydim. Benim kaşlarım zaten yeterince inceydi. İyice içine etti. Ya şuna bir bakın.
Ya bu ne ya? Hiç görmedin mi yapılırken?
Şuna bir bakın.
Ya kadına dedim ki
Kurgu abi. Dümdüz kurgu.
E kurgu da dostum kaşlar gitmiş.
Niye yapsın ki böyle bir şey kendine ya?
Kadın buna müsaade etmez abi. Onu
Makyaj da olabilir ya abi.
Üst tarafa da girdi. Her yere girdi.
Dümdüz Kurgu. İnandım.
Ya ben ömrümde bu kadar kötü kaş alan bir kuaför daha görmedim. Adile Naşit'le Hades karışımı bir şey oldum ben. Kaşlarımı sürekli dolduracağım muhtemelen. Allah rızası için hızlı kaş...
E bir daha çıkmıyor mu abi bu kaşlar? Ben onu anlamadım. Norm çıkınca toparlar.
Ya Yorumlarda yazar mısınız?
küsmüş abi kaşları.
Sinirlerim bozuldu. <laughs> Ay bu tipe bak.
E bir daha gitmezsin o kuaföre ya.
Hiç.
Bir daha gitmez, yapacak bir şey yok.
Hiçbir şeyden habersiz dayımın Çinli geliniyle beraber yaptığı düğüne geldim. Çinli gelinle dans ediyorlar. Her şey normal gözüküyor. Annemle babam da süper dans ediyorlar ve her şey başlıyor. Bir anda sahnede led ışıklar yanmaya başlıyor. Gelinimizin gelinliği led ışıklı bastıkça değişiyor.
Senin, senin
bir Ankara havası öğreniliyor.
Evet, inşallah.
Derken olay Başlıyor. Arkadaşlar ne alaka demeyin. Düğünü goril basıyor şu anda.
mi? yani.
Goril içeri giriyor bir anda düğün salonunda.
Eşim, eşim.
Herkes şokta.
eşim,
Neden bir goril var? Kimse bilmiyor. El Arkada görüyorsunuz elini tutmaya çalışıyor.
goril ne alaka oğlum?
<laughs> Sonra Çinli çocuklar bir tehdit olarak görüp gorili tekmelemeye çalışıyorlar. Çok ilginç bir an bu, evet. Ben olayın şokunu yaşıyorum. Normalmiş gibi davranıyor herkes ve bir anda herkes korkmaya başlıyor. Bir Gangnam Style. Gangnam Style ne alaka abi? Çin'le ne alakası var? Sonrasında gorille Ankara havası oynatıyorlar. Goril sanki bugünler için doğmuşçasına Ankara havası oynuyor. Süper eğleniyor goril.
Ne güzel düğün olmuş ya.
Ben O kadar eğlenmiyorum. Sonra diyorum ki ben daha da eğleneyim. <laughs> Gorille.
Ağır bir kültür karmaşası var düğünde.
Eğlence devam etmeli deyip Çinlilere halay çektiriyoruz. Sonra bir klasik hemen ardından bir takı töreni. Kızı el öpmeyi öğretmişler. Takıdan sonra el öpüyor, yapıştır yenge. Sonra bir anda kınaya geçiyoruz. Ne oluyor derken ben. Gelin sanki Çin'den değil Kayseri'den gelmişçesine her şey hızlı adapte oluyor. Görüyorsunuz defi sallaması. Kına yakıyoruz. Kız elini kapatıyor. Altın istiyor. İnanılmaz yani, bizden daha Türk bir Çinli gelin. Birazdan da testi kıracak. Evet ablacığım. Testi sallaması konusu biraz sıkıntı ama mutlu sonla biten bir...
Allah Allah.
El öpme işi de enteresan. Çinliği niye yaptırırsın ki?
Zarı atacağınız köşeye göre değiştir.
üç iki.
Bak şimdi.
Aha, zor
Mesela üç iki için beş dörde kurup sağ köşe atıyoruz. Bak şimdi.
Allah Allah.
Aa!
O zaman beş ikiye kurup ortaya atıyoruz. Arkaya çarpması önemli değil. Hadi bakalım.
dört iki.
Şimdi dört iki için e, altı beş kurup sol köşeye atıyoruz, tamam mı? Bak al sana bir güzel bir dört iki.
beş beş at.
Güler Hanım.
Tamam, beş beş içinde. Bak şimdi buraya dört dört kurdum ortaya hop. Mesela muhakkak iki atmam lazım ve zarı, zarı çalkalamamı istiyor, tamam mı? dördü kurdum elimin içine, tamam mı? Bir tane zar elimin içinde dört sabit.
Aha.
Şimdi çalkalıyorum, tamam mı? Ses çıksın diye atıyorum. Al sana beş iki.
Oğlum bu ne lan böyle? Bu adamla oyun oynanmaz.
Zarı çok hızlı çevirmeyi öğrenmeye beş dört bana beş beş lazım.
Nasıl bir de anlayacaksın ki?
İşte dört dört lazım. Hop dört dört.
Evinde tavla var mı abi?
Göstermeden çevireceğim.
Yok.
Bak buraya beş bir. Bak buraya altı iki. Bak buraya üç üç. Bak bu kaç oldu? dört dört oldu, gördün mü? Bak şimdi ne oldu? beş bir. Tutmanın bazı kuralları var.
Allah Allah. Bunu fincanla oynayacaksın o zaman.
Yani artık bardaktan atılıyor zaten. Kurgu.
O da kurgu olsun.
Ses eklenmiş abi.
Ya da cinsel ilişkiye girmediyseniz sonrasında yaşayacağınız cinsel ilişkide erken boşalma ihtimaliniz çok daha yüksektir.
Yalan, yok öyle bir şey.
Aha, Çağrı abi hadi.
Ya bana bunu atma dostum. Bunu bana atma ya.
Tamam. Bak. Dur abi bir saniye.
Bu-
Bak abi sana buradaki olayı söyleyeyim mi? Bak bu sahte bak. İpine bak, e, parlaklık efekti vermiş ya.
Ama bak içeri kadar girmiş.
Hani- Tamam, onu bilerek yapmış bak ama parlaklığa bak. Sahte gözüküyor.
Kek yani bu.
Evet, kek.
Kek mi yani bu?
Kek evet.
Bence de kek.
Çünkü yapay olduğu çok belli.
Ya siktir git geri zekalı seni. Bir sikimden anladın yok seni Karaman.
Bir de öyle destekliyor ki var
Ya ben gerçek diyecektim ona.
Karaman bu.
Bu gerçi sahte ya bu.
Ya, kıvamına bu saatten sonra. Çok önemli
Hayır, sahte, sahte.
Bu bence gerçek ya.
İlkini
Ya salak.
<laughs> Oğlum sen mantıklı argüman sunma ya.
Tamam.
Bu gerçek gibi duruyor mesela. Çünkü içeri kadar bak sokmuşlar bunu kenarlarını. Bu gerçek gibi duruyor. Anladın mı? Bak ayak koyma yerleri falan buralar kabardı.
Evet, Duruyor ama bu pasta.
Ama bak kabartısı var bak şurada.
Abi, bu
Baskı da olabilir.
Abi üst üste Üç kere, üst üste üç kere X olmaz. Bu kek.
Kupa üç.
Bu olduğuna eminim. İşte kupa papaz.
Yok.
Kağıt değil mi? Tamam, sorun değil. Ben bir profesyonelim. Kırmızı bir karttı ama, değil miydi? E, hayır, e, e, emin misiniz?
Siyah ondu. Ama
şimdi başlıyorum.
Maça on, maça.
Maç on aynen.
Olduğuna kesinlikle eminim. Maça papaz. Bu sizin... Ne biliyorum.
Nasıl ya?
Ha siktir lan orada.
Harika.
Buna koyayım.
İmkansızdı. Ben onu tutmadım.
Söyleyin, söyleyin hadi.
Montaj bu montaj Karaman.
Zihninizi yine okudum.
Oğlum hiçbirini bilemedi ki amına koyayım ya.
Ben maç on dedim, sırtında çıktı amına koyayım. Kurgu video ya.
Tamam.
Nasıl kurgu olabilir ya?
Sen, sen de o zaman o kurgunun içerisindesin amına koyayım sen.
Neymiş ya?
Sevgilimin kullanabileceği uygulamayı deniyorum bugün dostlar. Tinder ya.
Ay.
Tinder ne işin var bro?
Ne tutacağım, söylemeyeceğim. Tutacağım kendimi.
<laughs>
Sevgilimin kullanabileceği uygulamalar.
Tutacağım kendimi, yok.
Ee, YouTube'u ikinci sıranın belki bir şeyler izlersin. Belki benim videolarımı falan izlersin, anlatabiliyor muyum? O durumu bakarsın ya gündelik hayatında, anlatabiliyor muyum?
Bu ne ya?
Ee, fazla girme buraya ya. Biraz karışırsın bro, anlatabiliyor muyum? Google Maps'e girme Zaten hep benim yanımda
Atış serbest mi ya?
Umarım arkandaki fincanlar götüne girer ya.
Yani Senin ne işin var Facebook'ta bro?
Oğlum sus.
Yok yok.
Muyum? Facebook'a girme ya. Tabii beni arayacağın için en çok buna gir tabii ki de.
Senin müjdelerin amına koyayım ben.
Lan oğlum bir küfür etmeyin, susun.
Ee, burada işin olmasın zaten, ben de fazla kullanmıyorum. Instagram'da da benim videolarımı ve postlarımı beğenebilirsin. Bu kadar. Sevgilim.
Tövbe estağfurullah.
Amına kodum.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dün akşam geldiğim gibi uyuyakalmışım. Neyse abi.
Güzel
bir duşla başlıyoruz. Kişisel bakım, sağlam bir kahvaltı dedikten sonra ufaktan bir ev temizliği yapacağız. Araba anahtarı, cüzdan derken yaşadığım lüks rezidanstan kendimi dışarıya atıyorum. Hemen şirkete gideceğim. Şirkette bugün atmam gereken çok önemli imzalar var arkadaşlar. Sonra üzerimde nakit para kalmadığını fark ettim arkadaşlar. Ve ilk gördüğüm A T M'den Q R kodu ile para çektim. Biraz karnımın acıktığını fark ettim ve İstanbul'un en elit mekanlarında balık yedik arkadaşlar. Arkadaşlarım levrek yedi, ben çupra tercih ettim. Ve istediğim bir motor vardı arkadaşlar, onu aldım kredi kartının alt taksitle. Ardından da bir borsaya bakayım dedim. Bugün borsa çok hareketliydi. Sonra da kayda değer bir şey olmadı. Bu garip kedileri paylaşmak istedim. Baksanıza bak. Çok enteresanlar. Neyse bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Günlük vlogumuza hepiniz
Bu kurgu olabilir abi, inanamadım ben buna.
Kurgu.
Yeni ofisimde günde kaç T L harcıyorum?
Ha? Ben bunları, ben
Aha.
Bunları açayım da kanka Küfür ediyorsun, ondan sonra ben uğraşıyorum.
ya.
Lütfen küfür etmeyelim.
Yok, yok, O bir kere, o bir kere olur baba. O bir kere olur.
Tamam, tamam.
Ama Az önceki hak etti ama.
Tamam yok, küfür etmeyelim.
Yeni ofisimde günde kaç T L harcıyorum? Evde kahvaltımı yapıp ofise gidiyorum.
Bence hiç harcamayacak.
Yol yüz elli T L tutuyor. Kahvemi, suyumu ofiste yapıyorum.
Harcadı bile.
Sonra öğle yemeğine çıkıyoruz. İtalya'ya geldik. Makarna yiyorum. Limonata içtim. altı yüz T L tuttu.
Ne?
E bitti zaten. Gün bitti yani buraya geldiğin anda.
Oha.
Ama İtalya'da da makarna yenir yani.
Sonra canımız tatlı çekiyor. Kruvasan alıyorum. yüz elli T L
Lan İtalya'da iki yüz liraya yersin makarnayı.
Max üç bin lira tutuyor bak.
T L.
üç bin lira. Ha.
Hiçbir sikim anlayamadım. Bir susun amına koyayım ya.
Yeni ofisimde günde kaç T L harcıyorum?
Karabas, sus lan.
Kaç T L harcıyor oğlum?
Evde kahvaltımı yapıp ofise gidiyorum. Yol yüz elli T L tutuyor.
Yol yüz elli T L.
Kahvemi, suyumu ofiste yapıyorum.
Ofisten kahve su.
Sonra öğle yemeğine çıkıyoruz. İtalya'ya geldik. Makarna yiyorum. Limonata içtim. altı yüz T L tuttu. Sonra canımız tatlı çekiyor. Kruvasan alıyorum. yüz elli T L bir de kahve aldım. yüz on T L. Toplam bin yüz T L.
bin yüz T L.
Bir günde. Bir öğün yedi.
bin yüz T L harcıyorsa
Pazarları çık abi. yirmi dokuz milyar para yiyor her gün.
niye eski para birimi?
Akşam da yiyordur abi. Akşam da yiyordur.
Ya işe gitmediğini farz et pazarları, anlıyor musun?
Milyar.
<laughs> Eski para birimiyle konuşuyor, kopartıyor beni.
<laughs> Abi ben esnaf çocuğum, yapacak hiçbir şey yok. Ben geçeme ben geçemedim o şeye ya hala.
Y T L.
Şimdi kaç milyon? Şşş. Şey atsana Honos'a bir yapayım. Ee,
Atıyorum.